Ağır yaralı olarak bulunan ambulans hekimi Esma Çankaya kaldırıldığı hastanede yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamadı sayın seyirciler.
Bul o adamı oğlum. Kızıma, sana, bana bunu yapanı bul.
Dikenin kalbime battığı bir sonbahar günüdür. Sen elini bulutların içinde gezdirirsin. Bulutlar senin gözlerinin üstünde yürürler. İçini kurtlar kemirir. Bence malumdur.
Adres Kadıköy Meydanı. Bombalı eylem.
Ne zaman?
Bugün içerisinde. En kalabalık saatler.
Sürekli irtibattayız. Kimse benden habersiz harekete geçmeyecek. Silahını, kimliğini ver. Ne zaman toparlanırsın? Gelip benim gözümün içine tertemiz bakarsın. O zaman dönersin ekibe.